Nails done now. Girls with nails done.
Ayak basan benim herhalde. Yok, aynı anda bastık. Tamam, silah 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 silah. Silah yok, silah yok. İki tane kit, bir S S. Tamam. Silah buldum, bunlar rushlıyor kesin şu an. Bir dakika kanka. M on altını alacağım senin. Kanka gelme iki dakika. Tamam. Lan pompalıyı ağzıma koysa uç öldüydüm şu an. Bir dakika, şurada birini baymıştı bu çocuk. Ha, ölmüş, tamam. Şuna mermi at bakalım. Buraya bir ekip indi. Niye ses yok şu an? Halimdeler. Bir dakika. Tamam. Buraya geldiğimi anladı. Onu alayım ya kanka. O kadar da değil. Tamam. T G F'ler. Elinize sağlık. Bunlardan loot mut. Güzel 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 güzel. Ulan manyak, aklımı aldın lan. Uy, neler yapıyorsun kanka? Tövbe tövbe. La oğlum bir dakika, elim kaydı ya. Vuramadım. Tövbe tövbe.
otuz tane mermi var yedi altmış. Aşağıda. Ha? Tamam öldü. Tamam. Burada önüme araç geldi. Bayıldı bu. Temiz. Güzel. Kit basayım bir tane ya. Yeleğimin bir olması gerçekten dezavantaj sağlıyor bana. Çok fazla hasar yiyorum. Geç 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 geç. Çocuklar alıyordu az kalsın. Vallahi helal olsun ha. Kar doksan sekiz varmış. M yedi yüz altmış iki. Kaç kişi baygın? Arkamdan biri geliyor. Tamam tamam. Oraya rushlayacağım. Geliyorum oğlum. Geliyorum kardeşim. Az bekleyin. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan. Bombam var, bombam var. Çok iyi. O, o bomba kötü gitti bir tık. Yok, çok iyi gitti. Tam ortalarına durdu. Harbi mi? Yok. Harbi değil. Bir an hepsini uçurdum zannettim. Tamam, biri daha bayıldı. Temiz, güzel. Şuradan biri mi bakıyor lan? Yok. Hoş. Bayıldı. Lan ölsene. Dur. Senin bir maskara sandığın var ya. Hadi bakalım. Bu arada üç x spray bayağı iyi değil miydi? Bilmiyorum ya. Bugün günümdeyim gerçekten. Selamun aleyküm birader.
Atlasana aşağı. Finishlenmeyi hak ediyorsunuz siz sonuna kadar. Normalde asla böyle baygın yaptığında finishlemem ama siz hak ediyorsunuz abi. Siz hak ediyorsunuz. İnsanı siz var ya sinir edersiniz, kanser edersiniz. Gidiyorum buradan ya. Vallahi sinirim bozuluyor ya. Şöyle bak yapan insanların aklına girmeye çalışan insanlar gelince gerçekten sinirlerim bozuluyor. Şurada ne güzel bir maç yapmaya çalışıyorum. Gerçekten var ya. Bu tepe dolu. Yemin ediyorum cihaz kendinden geçti şu an. Evet. Tamam, öldü. Dedim. Bu maç ne dersem çıktı, ne dersem. Şuradan adam gelecek diyorum. Bu tepe dolu diyorum. Vallahi çıkıyor. Şey, kendime bayağı alıştırdım şu kasma meselesine. Aslında kasma kötü gibi görünse de bir yandan da avantajlı bir şey. İyi ki kasıyor yani. Kasmasa adamın yerini bulamayacağım. altı x'e mi çeksem ya? altı x'e çek kanka. Lan lan lan. Şuraya bir tane uzat. Bir dakika. M K. Güzel. Severiz kanka, M K hoştur ya. Tekli tekli sıkacaksak tamam. Ağrı kesici için bir tane bekle canım fullensin. Ya bir tane buz at. Lan yukarı çıkamıyorum. Konumları çok iyi. Bana kim sıktı lan? Ha, kafam gözüküyor. Kafama şey yapmış. Vay psikopat. Ha, tamam, orayı bitirdi o. Bir ben mi kaldım şimdi?
Aynen kanka, bir ben kaldım. Hadi bakalım. Oğlum üçü de aynı anda pikliyor lan. Çok iyi, çok iyi spreyler. Canları yok hiçbirinin. Farkındayım. Yanın. Ya bir şey diyeceğim. Hepsini molotof. Heh. Lan. İki baygın. Hadi buna da öl. Yok bu kötü gitti. Kötü gitti. Peki şöyle bir hareket yapmam yok mu kanka sana? Aa bu da bayıldı lan. Hop kankam, elinize kolunuza sağlık. Zevkliydi abi. Zevk. Hasarım yok böyle bir şey. iki bin dokuz yüz doksan dokuz hasar. Niye üç bin değil? Niye yani? Niye üç bin değil? Şunu düz üç bin yapamamışız ya. Güzeldi.